Burak Bey, TUSİD nedir?
TUSİD endüstriyel mutfak ve çamaşırhane alanında faaliyet gösteren tüm firmaların altında toplandığı bir dernektir. Bu dernek sektördeki tek çatı dernektir. Yani bugün endüstriyel mutfak, çamaşırhane ve servis ekipmanları tarafına iş yapan ve bu şekilde ihracat yapan firmaların toplandığı derneğimizin adıdır.
Peki sektör üyelerinizle birlikte yapmış olduğunuz faaliyetler nelerdir? Yurt dışı ve yurt içinde hangi etkinlikleri yapıyorsunuz?
Tabii ki şöyle söyleyeyim size. TUSİD zaten ihracatçı bir sektörün derneği. Üyelerimizin birçoğu ihracatçı firma konumunda. Bu yüzden de zaten bizim en büyük etkinliğimiz iki senede bir yaptığımız Hostek by TUSİD fuarı. Bu senede iki bin yirmi beş yılında Mayıs ayında TÜYAP'ta yapacağız bu fuarı. Bu fuara bilhassa derneğimizin çatısı altında binden fazla direkt ihracatçı müşteriyi tüm uçak biletleri ve otelleri bize ait olmak üzere buraya getiriyoruz. Ve bu şekilde tüm derneğimize üye olan firmalar bu fuara girdikleri zaman hali hazırda zaten Türkiye'den ürün alan firmalarla direkt görüşme imkanı ve ürün satma imkanı buluyorlar.
Peki başkanım, dernek olarak ihracat durumunuz nedir? Üyelerinizin yapmış olduğu ihracat rakamları nelerdir?
iki bin dört yılında ihracatımız beş nokta yedi milyar dolar ve ayrıca TUSİD endüstriyel mutfak sektörü ihracat fazlası veren bir sektör. iki bin dört yılında üç nokta üç milyar dolar ihracat fazlası vermiş bir sektör ve dünyada üçüncü sırada. Biz Avrupa'daki tüm bayilere ve firmalara ürün satar durumdayız. Ayrıca yeni senede Amerika ve Güney Amerika tarafında hem Amerika'da bir fuar yaptık hem Meksika'da bir fuar yaptık. Hedef pazarlarda da Amerika kıtasına elimizden geldiğince daha fazla üyelerimize destek olacak şekilde destek oluyoruz. Burada tabii biraz belge problemlerimiz var. Üye firmalarımıza belge alma konusunda destek oluyoruz. İnşallah yine iki bin yirmi beş yılında Atlanta'da Şubat ayında N F M fuarını yapacağız. Ondan sonra yine Mayıs ayında Chicago'da N R A fuarına katılacağız. Bu şekilde üye firmalarımızın Amerika ve Latin Amerika pazarlarında güçlü olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Zaten üyelerimiz şu anda Avrupa, Orta Doğu, Kuzey Afrika konusunda çok kuvvetliler. Daha çok ihracat ağırlıklı olarak bizim fuarımızda da zaten ciddi bir ihracat müşterisi geldiği için firmalarımız ciddi bir ihracat atağına geçmiş durumda.
TUSİD olarak önümüzdeki dönemdeki ihracat hedefleriniz nelerdir?
Dediğim gibi bizim önemli olarak ilk olarak ihracat hedeflerimizden biri Amerika kıtası. Normal olarak Amerika kıtasında Türkiye'den çok fazla ürün satılmıyor. Bu yüzden de Amerika kıtasındaki fuarlara daha fazla katılarak firmalarımızın Amerika tarafında da güçlü olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Avrupa'da zaten artık birçok satın alman firma veyahut da üretici firma Türkiye'ye gelerek bu malları O E M veya kendi markaları adı altında üretiyorlar. Türkiye o yüzden artık endüstriyel mutfakta bir üst konumuna geldi ve hedef pazar. Birçok alıcı zaten Türkiye'den gelip bu ürünleri almak için gerekli çalışmaları yapıyor.
Burak Bey, aynı zamanda bugün derneğinizin yeni ofisinde açılışını gerçekleştirdiniz. Yeni ofis hakkında biraz detaylar alabilir miyiz sizlerden?
Tabii ki bu bir ihtiyaçtı zaten derneğimiz için.
Derneğimiz çok uzun yıllardan beri Taksim'de faaliyet göstermekteydi. Sağ olsun yeni yönetimin çabalarıyla derneğimize yeni bir ofis binası kazandırdık. Bu ofis binası Bayrampaşa'da çok güzel bir lokasyonda. Üyelerimizin de kullanabileceği, bizim toplantıları yapabileceğimiz, sektörümüzü daha iyi anlatabileceğimiz bir merkez üssü haline geldi. Bu konudan dolayı da hem yönetimimizi hem de sektörümüzü tebrik ederim.
Peki az önce sektör ihracatınızdan ve hedeflerinizden bahsettiniz ancak üyelerinizin ihracatta yaşadığı bir sıkıntı var mı? Bununla birlikte ekonomi yönetiminden atılması gereken adımlar var mı sektörünüz açısından?
Tabii bizim sektörümüz ana olarak ihracat konumunda olduğu için son zamanlarda kurlarda yaşanan baskılardan dolayı biraz sıkıntı yaşamaktayız. Bilhassa bizim bir pazara gittiğimizde direkt rakiplerimiz var. Bunlardan en önemli rakibimiz Çin'deki firmalar ve Avrupa'daki firmalar. Tabii biz burada maliyetlerimiz arttıkça bu konuda ciddi bir sıkıntı yaşamaktayız. Ayrıca ham madde konusunda yurt dışına bağlı olmamız da bizim sektörümüzü ciddi şekilde etkiliyor. Birçok ana parçayı yurt dışına ithal etmek durumundayız. Ayrıca sektörümüzle ilgili olarak yaşanan bu anti-dumping soruşturmaları da bizi ciddi şekilde sıkıntıya soktu. Ham maddemiz paslanmaz ve biz paslanmazı rakiplerimizden daha pahalıya aldığımız sürece de tabii ki bu ürünleri satarken rakiplerimiz karşısında çok ciddi problemler yaşıyoruz. Bu konularda zaten derneğimiz gerekli çalışmaları yapıyor. En kısa zamanda bu belirsizlik de sektörün üzerinden kalkarsa bence Türkiye Endüstriyel Mutfak Pazarı Avrupa'da birinci sıraya yerleşmemesi hiçbir neden yok. Sonuçta rakiplerimiz bu işi yüz seneden beri yapıyorlar. Biz sadece yirmi otuz seneden beri yapıyoruz ama birçok firmayı, birçok ülkeyi şu anda geçmiş durumdayız. Avrupa'da ciddi bir tedarikçi durumundayız. O yüzden de eğer bu tip sorunların önüne geçilirse daha iyi hale geleceğini düşünüyorum. Ayrıca eleman konusunda ciddi sıkıntılarımız var şu anda. Ara eleman konusunda ciddi problemlerimiz var. Ama bunlar da zamanla aşılacak konular olduğunu düşünüyorum.